Şekilde oldu. Eğer ekmek de mesela İzmir'e gitti Mansur Yavaş, ihtiyaç var. Aşeviyle beraber destek verdi. Ne demiştik biz? Bizim amacımız yarın insanlarımız açlık, kıtlık, susuzlukla karşılaştığı zaman İstanbul, Ankara, İzmir gibi 30 küsür milyona ulaşan neredeyse Türkiye'nin yarı varlığının hayatını idame ettirebilecek şekilde ayakta kalmasını sağlamaya çalışıyoruz demiştim. Nitekim belediyeler bunu yapmaya çalışıyorlar. Farklı bir şey yapmıyorlar. Ya da efendime söyleyeyim, bugün işte İzmir'de deprem oldu. Çok geçmiş olsun İzmir. Tabii bu arada. İşte ne demiştik? Korent, Efes işte dedikleri İzmir, Ege Denizi'nde yaşanacak olan büyük bir depremden bahsediyor. Henüz o deprem gerçekleşmedi. Ama bunu da böyle beklemek yanlış ya İzmir'deki arkadaşlar. Gerçekten akıl tanesi olmamız lazım ya. Biraz akıllı olmamız lazım. Yani bunu biz bekliyoruz tamam ama biz bunu söylüyoruz. Önlem ne yapabiliriz? Önlem çok basit. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Antalya dahil olmak üzere çıkıp diyor ki arkadaşlar 3 aylık suyumuz kaldı. 3 ay sayın. Aralık, Ocak, Şubat arkadaşlar facia. Yani 28 Şubat'tan sonrası için şu anda yağan yağmur ya da efendime söyleyeyim şu andan itibaren bizim görmekte olduğumuz iklimsel durumlar gerçekten facia boyutunda. Suyun olmadığı yerde pandeminin daha da artacağını söyleyebiliriz. Suyun olmadığı yerde ekinin olmayacağını, karnımızı doyuracak ekine ulaşamayacağımızı da söyleyebiliriz.